Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir Shadow Fight üç videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve şuradan zırhların özellikleri e, nasıl açılıyor ona bakacağım arkadaşlar. Bir tane e, Mehmet Akif adında bir tane arkadaş yorum atmış. Açmaya çalışacağım da ben de bilmiyorum nasıl olduğunu. Evet, bunlar lazım. altı yüz tane falan, beş yüz yirmi. Bunlardan bayağı bir lazım bu şeylerden de. Bende yok bunlardan. Nasıl alabiliriz? Nereden alacağız? Grup savaşlarına katılarak diyor, gereken malzemeleri kazan. He. Grup savaşına katılalım o zaman. Grup savaşı ne oluyor? Bu mu oluyor acaba? Bunlar düello. O galiba grup savaşı o, aynen. Evet. O zaman bu videoda biraz grup savaşı oynayalım. Yarı final var, çeyrek final, final var. Ha, savaşmak için de şey lazım. Bir şey lazım. O lazım olan şey yok. Onu da buradan alabiliyoruz şu anda. Evet. Bunlarda dövüşmek için bile bir şey gerekiyor. Bir iki tane bundan dövüşelim. Evet. Burada karakterimiz de değişti bu arada. Değişmedi, kılıcımız, elimizdeki şey değişti. Mızrak geldi. Yalnız karşımızdaki adamın zırhı böyle siyah falan çok güzel abi. Ben bayağı beğendim. Havalı böyle güzel. Güzel duruyor. Katanası da var. İsimsizmiş karşımızdaki adam. Konuşamıyorum. Can dolduruyor ha. Keşke şu can doldurma özelliği falan bizde de olsa. Adam vurduğu gibi dolduruyor. Çok güzel vallahi. Evet, elimizdeki şey düştü. Ve bir dakika abi. Oha. Sayacağım da şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı roundluk bir maçmış bu arkadaşlar. altı round, hayatımda ilk defa gördüm böyle bir şey. Karşımızdaki adam bir round da altı roundluk bir mücadele. Niye bu kadar uzun acaba? Hemen şunu öldürelim. altı round ne ya? Bayağı uzun. Bayağı uzun e, şey videoyu uzatacak. Normal savaş yapamayacağız. Yaparız ama ya. on dakika olsun. on dakikayı geçmezse bu altı roundda sorun olmaz. Evet, köpek balığı var karşımızda. Neden altı round acaba?
Of. Şöyle değişik bir kılıç hamlesi deneyeceğim. Deneyemiyorum ki. Salmıyor beni. Yere yatırmayı deneyelim. Yok ya. Bu da bizi yatırdı. Da ölüyoruz bu arada. Aynen ölüyoruz, kaçalım. Hayır. Öleceğiz. Öldük. Ölünce ne oluyor? He, karşımızdaki bir round kazandı mı biz direkt kaybediyoruz. E kötüymüş ya, zor o zaman bu. Bayağı zor. Ben bunu videoda olmadığımız bir zaman denerim o zaman arkadaşlar. Biz buradan hikayeden devam edelim. Evet, Kibo'yla dövüşeceğiz. Bundan önceden de dövüşmüştük. Evet, zırhımız yine değişti nedense. Bu iki round. Bu zırh da güzel aslında, havalı gözüküyor. Böyle havadan bir tane yumruk. Şöyle bir tane alttan, üstten, arkadan. Çok güzel. Perfect yapar mıyız? Vurdu galiba. Mükemmel yazdı ama. Galiba perfect yaptık. Aynen. Of. Çok pis hasar vurdu. Hemen sağ yapalım. Oha oha. Ne yapıyorsun oğlum? Combo manyağı yaptı bizi. Bunun arkasından böyle bir şeyler geliyor. Işıklar falan geliyor. Yenilmez vuruştayken engelliyor sanki bizi ama. Evet, Kibo'yu yendik. Bu arada bu boss değildi, iki round zaten. Ama Kibo güçlü birisi. Normal birisine göre güçlü. Bizim şey güçlü diye şu an biz tabii çok hissetmiyoruz güçlü olduğunu. Bu Itu'yla da dövüşmüştük. Bolo'yla dövüşmüştük. Bakalım şimdiki boss kim olacak? Geçmişte Lolanda'yı durdur diyor. Durduralım. Daha hala boss gelmedi. Büyük ihtimal bu maçtan sonra belki gelebilir boss. Yo, bu bossmuş galiba, evet. üç round var. Bu arada ben bunu, bu boss'u önceden bunu da yenmiştim. Önceden yendiğimiz neredeyse bütün boss'ları tekrardan yeniyoruz arkadaşlar. Yendik de zaten. Bunu ben önceden yenmiştim. Bunun canı kademeli. İyileştiriyor da canını. O kademeye kadar canını fullleyebiliyor. O yüzden o çizgi olan yerleri çabuk öldürmeniz, bitirmeniz lazım. Zaten arkasındaki mavi şeylerden belli oluyor onların. Şimdi sayısı azaldı. Biz canını azalttık diye.
Tepeden vurduk. Of. Bayağı havalı vurduk. Bu havalı vuruşları ben genelde şey atıyorum. TikTok'a falan atıyorum. Orada da çok izleniyor da önemli olan YouTube. YouTube Shorts bayağıdır atmadım arkadaşlar. Belki daha da atmayı düşünmüyorum yani. Video ile canlı yayın yaparım artık. Evet, bize bomba özelliği geldi. Patlamadık ama. Of. Çok havalı vurduk yine. Şöyle geri çekelim. Şu tuzaktan koyalım bir tane gelsin böyle. Tuzağa değdiği an biz de yumruk atacağız bir tane de. Gelmiyor. Tam tuzağa niye değmedim? Gölge özelliğini kullanalım bari. Bir ayağa kalkabilir miyim? Lütfen. Oha oha. Beni bir sal artık. Gölge özellikleri de bu arada bu Iron Claw zırhının çok güzel. Bayağı hasar vuruyor. Evet, üçüncü rounddayız. Hadi canını dolduruyor ya, dolduruyor. Şuraya tuzak kuralım. Bir tane. Gel. Bu da gelmiyor arkadaş, biz gelmiyor gidiyor, anlamadım ki. İkimiz öyle beklersek ne olacak? Kim kazanacak? Elindeki şeyler uçuyor bu arada, uçmaması lazım. Hile. Evet, Lolan da hile kullanıyor arkadaşlar. Anlayalım bunu. Hadi doldurmasın. Ya tam sonuna getiriyoruz. Öldüremiyoruz. O, o kademeyi bitiremiyoruz. Bir kademe bitti. Bir dakika, yenilmez vuruş yapalım şöyle. Bir tane daha. Bir tane daha. Olmadı. Çok pis combo yapıyor. Şöyle havadan vuruş. Arkadan yenilmez vuruş yapalım. Biz de şöyle geri atmayı deneyelim. Arkadaş durmuyor ki adam. Süre bitiyor bu arada. Süre bitiyor, kaybedeceğiz galiba. Süre yüzünden kaybedeceğiz ve o silah artık sinir olmaya başladı. O silah neden uçuyor oğlum? Hile değil misin sen? Hile misin sen? Neyse, bu maç bitti. Bu maçı kaybettik. Vallahi böyle çok gıcık oluyorum böyle şeyler olunca ya. Yenilmeyen bosslar olunca.
Şöyle aşağıdan vuralım. Bizim setimiz niye gelmiyor ya? Biz başkasının setiyle niye dövüşüyoruz? Elimizdeki şeyler bu arada hala kırmızı. O setin şeyleri. Yumrukları. Tuzağımıza da gelmiyor ki. Herhalde görüyor orada tuzak olduğunu, anlıyor. Akıllı birisi. Bu arada buradan sonra buna yenilirsek bu videoyu büyük ihtimal atmam. Yani bundan utanırım. Combo manyağı yapıyor bizi ya. Sen neymişsin be? Ne oldu, ne oldu? Uçan silahların işe yaramıyor mu? Şöyle zıplayarak gidemiyoruz mu? Havadan. Arkadaş durmuyor adam ya. Durmuyor, kız durmuyor. Yok, yenilmez vuruş yapmamız lazım. Bu eli kolu durmuyor bak. Bir şey de diyemiyorum ki. Allah'ın belası kadın ya. Videoyu uzattı. yirmi iki seviye olduk. Devam et. Bölüm kaç bu? yedi galiba. Evet, bölüm yedi. Bölüm yedideyiz. Cevap almak için hologramı yen diyor. Bunu da yenelim bari. on bir dakika oldu da. Olsun. Mesaj diyor bu. Mesaj kimmiş lan bu? Arkadaş mesaj aldım. Gel bakalım. Aa, tuzak var yalnız. Ne kadar garip. Perfect. Bu arkadaşın eli elindeki şeyler Street Fighter'daki ikinci silah olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Büyük ihtimal öyle. Ona benziyor işte. O silahları. Evet, bununla yendik mi yeter herhalde. Zaten bir sonraki kişi de boss'sa daha da çok uzatır. Bir de zor bir boss'sa yani bayağı uzatır videoyu. Büyük ihtimal bir sonraki boss olabilir. Evet, bu küçük kız da bize yardımcı falan mı oluyordu herhalde, bilmiyorum. Ama bu küçük kız şeyde gözüküyor. Oyunun son boss'unda gözüküyor. Öyle biliyorum.
Jet'in cephanelik muhafızlarını kurtar diyor. Neyse onu diğer videoda kurtarırız arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.